Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz papatya taç ve tokanın yapımını paylaşmak istiyorum. Oldukça tatlı, kız çocuklarının hoşuna gidebileceği bir model. Bu papatyalı dilerseniz bu şekilde klipsli tokalar ya da taçlarda kullanabilirsiniz. İlk olarak papatyalarımın yapımıyla başlıyorum. Ben bu şekilde kullandığım ip bu şekilde pamuk ip. İlk olarak 6 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6. Daha sonra ilk baştakine batarak halka oluşturuyorum. Bu yapmış olduğum halkanın içerisine ikili trabzan yapacağım. 1 2 3 1 2 3 4 5. 5 tane yapıyorum ve altıncıyı da bu şekilde kaydırmayla birleştiriyorum. Daha sonra bir zincir çekip sabitliyorum bunu. İpimi uzatıp papatyaların yaprakları için istediğim uzunluğa getirdikten sonra her boşluğa 10 defa batıyorum. Buraya sardığımız ipi değil, battığımız sayıyı sayacağız. 10 tane batacağız. Bu işlemi yaparken şu elinizi rahat bırakın, ipi rahat bırakın. Böylece bol olsun papatyalar. Toplanma yapmasın. 1 2 3 4 5 6 7, 8, 9, sonuncu. Sayıyı burada azaltmayın. Yoksa papatyalarınız sönük olur ve puf puf olmaz. Buradan sonra hepsinin bir çekiyorum. En sondaki zincir çektiğim ikisini bir çekiyorum. Şu kısımdan da böyle dışa doğru ittiriyorum. Daha sonra tekrar 1, 2 zincir, da 3 zincir atalım. Aynı battığım yere böyle sabitliyorum. Kaydırma işlemi yaparak. Daha sonra tekrar 1, 2, 3 zincir, ip doladık. Diğer boşluğa 10 tane batacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Hepsini çıkıyorum. Zincir çektiğimi ikisini bir çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir, aynı yere sabitledim. Böyle kaydırma yaparak hiç ilmek almadan. Tekrar 1, 2, 3 zincir, ip doladım. Sıradaki boşluğa 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane battım. Çıktım ve son ikisini aldım. 1, 2, 3 zincir. Tekrar dibine batıp sabitleyeceğim. Tekrar 3 zincir. Diğer boşluktayım.
Sonuncu yaprağımı da yapıyorum. Yine aynı şekilde 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çıktım. En sondakini bırakıyorum. Zincir çektiğimi ikisini 1, 1, 2, 3 zincir ve sabitleyerek bitiriyorum. Son olarak da bir zincir çekiyorum arkada ve ipimi koparıyorum. Benim papatyalarım bu şekilde daha sıkı oluyor ortası. Yani bol olduğu zaman ben hoşlanmıyorum. Kayıyor, bükülüyor. Böyle daha sağlam, daha güzel duruyor bence. Ve dediğim gibi 10 tane yaptığınızda da daha pofidik oluyor. Şimdi ortasını yapalım. Bunun içinde sarıdan 3 tane zincir çekerek başlıyorum. 1, 2 ve 3. Bunları biraz bol yapıyorum zincirleri. İstediğim uzunluğa gelecek kadar uzattıktan sonra bu 3 zincirin ortasına, yani ikinci zincire batıyorum ve sadece battığım sayıyı sayıyorum. Bu doladığım sayıyı değil. Tam 8 tane batacağım bu ortaya. İkinci, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hepsini bir çekiyorum. 2 tane zincir çekip ipi koparıyorum. Biraz bırakın, pay bırakın koparırken. Bunları bağlarken kullanacağız. Bu şekilde papatyamın bir bu kenarından ipi çekiyorum. Diğeri tam karşısından olacak şekilde şöyle düzeltip şuradan olabilir. Bu şekilde çektikten sonra şu sarıları iyice çekiştirin. Şu zincirleriniz gözüksün yaptığınız. Bu şekilde bağlayıp sabitliyorum. Bu kalan ipleri de şu en sondaki beyazdan kalan parçayla bağlıyorum ben. Daha sonra fazlalıkları kesiyoruz. Bu şekilde oluyor. Bu tarzda eğer klipsli ya da çıt çıt toka kullanacaksanız bir keçe yardımıyla da şuradaki dikişleri saklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi keçeye geçiriyorum klipsi ve üzerine yapıştırıyorum sadece. Taçta da şu örgüyü nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. En can sıkıcı, yorucu kısmı bu taç diyebilirim. Aslında çok basit ama sadece sürekli aynı işlemi yaptığınız için bir süre sonra yorulabiliyorsunuz. Bunun için bir tane sihirli halka yapıyorum ben.
Sihirli halkamı yaptıktan sonra şu şekilde çevireyim. İçinden girdim. İlmek aldım. Bu kadar. İkinci, 3, 4, 5, 6. Daha sonra bu ipimi çekiyorum ve yuvarlak halkamı tamamlıyorum. Burada da ilk başta yaptığım yere batacağım. Ve böyle ilmek kaydırıyorum hiç ilmek almadan. Daha sonra bir zincir çekip aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Arttırma ya da azaltma vesaire hiçbir şey yok. Sadece her boşluğa bir kez olacak şekilde sık iğneler yapıyoruz. O kadar. Bunu yaparken biraz bol örebilirsiniz. Böylece tacınız daha rahat geçer içinden. Ama çok da bol örmeyin, yani tacınız içeride gözükmesin. Gördüğünüz gibi şu şekildeki boşluklar yeterli bizim için. Bu şekilde ördükçe zaten tamamen tacı saracak şekilde gelecek. Uzunluğunu da dilerseniz tacınıza göre ayarlayın. Yani ara ara takın, bakın oluyor mu diye. Kalınlık olarak da benim kullandığım taç bu plastik taçlardan 5 santimlik. Bunu kullanıyorum. Dediğim gibi şöyle takarak arada geçirerek sıkılığına, bolluğuna ve boyutunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet, istediğim boyuta gelene kadar ördüm. Gördüğünüz gibi bu şekilde örüyoruz. Daha sonra tacımı içeriye takarak deniyorum.
Çektirerek uç kısmına kadar geliyoruz. Daha sonra bu kısımdan sonra da azaltmayı yapacağız. 1 2 boşluğa birden batarak ilmek alıyorum. Hepsini bir çıkıyorum. Tekrar şu taraftan da kaydırmayla. Daha sonra böyle çekip bütün uçları birleştiriyorum sağdan ve soldan. Bir tane zincir çekip kesiyorum. Daha sonra da boşluklardan bu parça ipimi çekeceğim. Kaçma yapmasın diye. Tacın örülüşü de bu şekilde oluyor. Üzerine de silikon yardımıyla papatyalarımızı yapıştırıyoruz. Dilediğiniz şekli vererek isterseniz bir tane ya da benim gibi böyle komple 5 tane papatyayla etrafını dönebilirsiniz. Yapıştırdıktan sonra buna keçe geçmeye gerek kalmıyor. Bu şekilde temiz bir görüntü oluyor. Ben kenarlarına 2 tane de yaprakla süsledim. Benim yaptığım papatyam bu şekilde oldu. Böyle istediğiniz farklı modellerde, tarzlarda, tokalarda kullanabileceğiniz çok şık bir model. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.